Merhabalar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Balıkesir Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi öğretim üyesi ve aynı zamanda Akreditasyon Komisyonu Başkan Yardımcısı Doçent Doktor Hülya Türkmen. Balıkesir Üniversitesi olarak kurumsal akreditasyon sürecindeyiz. Kurumsal akreditasyon süreci aslında sadece kurumumuz için değil, öğrencilerimiz için de çok önemlidir. Çünkü akreditasyon aldığınız eğitimin kalitesinin ulusal ve uluslararası düzeyde güvence altına alınması demektir. Bu bölümümüzde bu sürece siz öğrencilerimizin nasıl katkı sunabileceğini konuşacağız. Evet, çok değerli hocamız Profesör Doktor Aylin Er bizlerle birlikte. Hocam, kendinizi bize tanıtabilir misiniz?
Hocam merhabalar, teşekkür ediyorum. Ben Profesör Doktor Aylin Er, Balıkesir Üniversitesi Akreditasyon Komisyonu Başkanıyım. Aynı zamanda Fen Edebiyat Fakültesi'nde dekan yardımcısı olarak görev yapmaktayım.
Evet hocam, ilk sorumla başlamak istiyorum. Kurumsal akreditasyon nedir hocam?
Hocam şöyle, kurumsal akreditasyon Yükseköğretim Kalite Kurulu YÖKAK tarafından gerçekleştirilen bir dış değerlendirme sürecidir. Aynı zamanda bir kalite yönetim sürecidir. Burada üniversitemiz farklı başlıklar altında değerlendirilir. Liderlik, yönetişim ve kalite, öğrencilerimizi en fazla ilgilendiren eğitim öğretim alt başlığı, araştırma geliştirme ve toplumsal katkı başlıklarında bağımsız uzmanlar tarafından üniversitemiz değerlendirilir. Bu sürecin amacı üniversitemizin güçlü ve gelişmeye açık yanlarını ortaya koymak ve kalite çalışmaları kapsamında sürekli iyileştirme ve öğrencilere güvenli ve nitelikli bir eğitim öğretim ortamı sunmaktır. Eğitim öğretim kalitesi açısından bakıldığında ders içerikleri ve öğretim yöntemlerinin çağın ihtiyaçlarına ve sevgili öğrencilerimize uygun bir şekilde dizayn edilmesini güvence ve garanti altına alır. Yine araştırma ve bilimsel üretim kısmında üniversitemizin bilimsel çalışmaları kurumsal akreditasyon tarafından izlenir ve gözden geçirilir. Yine öğrencilerimizin de paydaşı olabileceği toplumsal katkı çalışmalarında öğrencilerimizin yer almasını izler. Onun dışında kurumsal akreditasyon öğrencilerimize uluslararası diploma tanınırlığı anlamında çok büyük avantajlar sağlamaktadır. Yani özetleyecek olursak kurumsal akreditasyon aslında sadece alınan bir belge değil, öğrencilerimizin eğitim hayatlarını kalite güvencesi altına alan ve iyileştirme çalışmalarıyla sürekli önlem alma faaliyetleri içeren bir süreçtir diyebiliriz. Bir iyileştirme sürecidir.
Peki hocam, öğrencilerimizin bu süreçteki rolü nedir? Biraz bundan bize bahsedebilir misiniz?
Hocam tabii şöyle ki öğrencilerimiz aslında üniversitemizin en önemli paydaşlarıdır. Çünkü öğrencilerimiz eğitim öğretim süreçlerini doğrudan yaşayan, sınıfları, tesis ve altyapıları, üniversitenin sunduğu sosyal, kültürel ve sportif faaliyetleri birinci elden deneyimleyen paydaşlarımızdır. O yüzden üniversitenin kendini geliştirmesinde en değerli geri bildirimler aslında öğrencilerimizden aldığımız geri bildirimlerdir. Öğrenci katılımı olmadan tüm akreditasyon süreçleri eksik kalacaktır. Öğrenci görüşleri hem mevcut sorunların çözülmesinde hem de gerekli iyileştirme çalışmalarının yapılmasında son derece önemlidir akreditasyon çalışmalarında.
Peki hocam, öğrencilerden özellikle ne bekleniyor?
Şimdi hocam şöyle, öğrencilerimizden en temel beklenti aslında üniversitemizin iyileştirme çalışmalarında öğrenci görüşlerini almak için yaptığı anketlere katılımlarının yüksek düzeyde gerçekleşmesidir. Tabii ki kurumsal akreditasyon süreçlerinde öğrencilerimizi ilgilendiren hem kalite koordinatörlüğü tarafından hem de öğrencilerin kendi bölümleri ve fakülteleri tarafından gerçekleştirilen oldukça fazla sayıda anket vardır. Öğrencilerimiz sıkılmadan geri bildirimlerini bu anketlere doğru ve şeffaf bir şekilde yapabilirlerse kendilerini ilgilendiren süreçlerde iyileştirme çalışmaları çok daha anlamlı olacaktır. Onun dışında eğitim öğretim faaliyetlerinin yanı sıra yine üniversitemizin araştırma geliştirme faaliyetlerine de öğrenci katılımı oldukça önemlidir. Burada özellikle TÜBİTAK 2209 projeleri gibi öğrencileri kapsayan projelere öğrencilerin katılımı, bunlarla ilgili yapılan eğitimlere mutlaka ilgi göstermeleri, öğrenci merkezli yapılan etkinliklere öğrencilerin mutlaka katılmaları oldukça önem arz etmektedir. Onun dışında kalite komisyonlarında öğrencilerimizden temsil beklenmektedir hocam. Üniversitemiz Kalite Üst Komisyonu'nda öğrenci temsilcimiz bulunmaktadır. Bunun yanında üniversitemiz Dış Danışma Kurulu'nda 2 adet öğrenci temsilcimiz bulunmaktadır. Yine her birimimizin kendi kalite komisyonlarında kendi kalite öğrenci temsilcileri vardır ve bunlar da üst komisyonla işbirliği içinde çalışmaktadırlar. Öğrencilerin özellikle kendilerini ilgilendiren kararlarda mutlaka birim yöneticilerine görüşlerini bildirmeleri önem arz etmektedir. Bunun dışında öğrenci topluluklarımıza aktif olarak katılım beklenmektedir. Öğrencilerimizden sosyal, kültürel, sportif ve bilimsel etkinliklerde öğrenci katılımı YÖKAK tarafından oldukça önemli bir kriter olarak göze çarpmaktadır.
Yani hocam kurumsal akreditasyon süreci ile ilgili bizim öğrencilerimizden birçok beklentimiz var. Peki hocam bunun öğrenciye doğrudan faydası var mı?
Hocam şöyle, akreditasyon süreçleri zaten direkt olarak en önemli paydaşımız olan öğrencilerimizi etkiler. Bir kere öğrencinin kaliteli eğitim almasını güvence altına alır. Ders içerikleri her yıl öğretim üyeleri tarafından düzenli olarak güncellenir. Bilimsel yenilikler ders içeriklerine de sürekli yansıtılır ve programların sürekli iyileştirilmesi yapılır. Bunun yanında yine kurumsal akreditasyon süreçleri öğrencilerin aldığı danışmanlık hizmetlerini, kariyer gelişim hizmetlerini, psikolojik danışmanlık, kütüphane, araştırma imkanları, tesis ve altyapılar gibi hizmetleri de iyileştirme çalışmaları kapsamında puanlar ve bu hizmetlerin tamamı aslında öğrencilere doğrudan fayda sağlar. Bunun yanında uluslararası fırsatlar sunar. Öğrencilerin diplomalarının geçerliliği uluslararası arenada çok daha fazla olur. Kurumsal akreditasyon almış üniversitelerde. Onun dışında katılımcı öğrenci profili yine öğrencinin kişisel gelişimi açısından da oldukça önemlidir. Görüşleri dikkate alındığı için öğrenciler aslında kendilerini sürecin dışında değil, sürecin merkezinde olarak hissederler. Yani kısaca akreditasyon süreci hem öğrencilik hayatını hem de öğrencilerimizin mezuniyet sonrası geleceğini de şekillendirecek olan bir yapılanma olarak bahsedebiliriz.
Yani öğrencilerimiz merkezimizde diyorsunuz hocam.
Hı hı.
Peki öğrenciler neden paydaş olarak görülüyor hocam?
Hocam şöyle, tabii ki paydaş anlam olarak baktığımızda bir kurumun aldığı kararlardan direkt olarak etkilenen topluluk ve grupları ifade etmektedir. Burada öğrenciler üniversitenin aldığı her kararın aslında merkezidir. Az önce de söylediğimiz gibi öğrencilerimiz en önemli dış paydaşlarımızdır. Özellikle eğitim kalitesi, kampüs hizmetleri, spor hizmetleri, yemekhane hizmetleri, üniversitede sunulan sosyal yaşam, araştırma unsurları gibi her bileşen aslında öğrencileri doğrudan etkilemektedir. Bu nedenle öğrenciler paydaş olarak sadece eğitim alan kişiler değil, aynı zamanda üniversitenin yol haritasının da belirlenmesine katkı sunan ve topluma katkı hizmetlerinde de rol oynayan aktif paydaşlardır diyebiliriz.
Hocam son olarak öğrencilere verilmek istenen temel mesaj nedir?
Hocam şöyle, tabii kurumsal akreditasyon belgesi aslında sadece üniversitenin kendi aldığı bir belge değil, üniversitemizin dış paydaşlarıyla da ortak katılımla alabildiği bir belge olarak karşımıza çıkmaktadır. Ve bu alınan kurumsal akreditasyon belgesi doğrudan öğrencilerimizin eğitim kalitesini yükseltecek, mezuniyet sonrası diplomalarını daha değerli hale getirecektir. Ve yine üniversitemizin topluma daha güçlü katkılar sunabilmesi için kurumsal akreditasyon oldukça önemli bir unsurdur. Ve değerli öğrencilerimiz aslında bu sürecin en önemli aktörleridir. Öğrencilerin görüş ve önerileri ve katılımı olmadan kurumsal akreditasyon süreçleri tamamlanamaz. Hep birlikte üniversitemizi daha güçlü, daha saygın, diploması daha değerli bir üniversite haline getirmek aslında hepimizin elindedir. Tüm öğrencilerimize akreditasyon süreçlerinde verdikleri destekler için teşekkür ediyor. Hepsine sevgilerimi sunuyorum.
Sayın Hocam çok değerli önerilerde bulundunuz. Çok teşekkür ediyoruz bu konuda.
Ben teşekkür ederim hocam.
Kurumsal Akreditasyon Programı ile ilgili YouTube sunumlarımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Akreditasyon Komisyon Başkanımız Profesör Doktor Aylin Er'e çok teşekkür ediyoruz.